Yeni yılın ilk trafik kazası haberi de, ilk büyük trafik kazası haberi de Mardin'den geldi maalesef. Mardin'de valilik ve üniversite çalışanlarının içinde bulunduğu servis aracı devrildi. altı kişi hayatını kaybetti. Hayatını kaybedenlerin cenazesi Mardin Midyat'ta toprağa verildi.
Kamu çalışanlarının içinde olduğu araç şarampole yuvarlandı, altı kişi hayatını kaybetti. Mardin'in Ömerli ilçesi, valilik ve üniversite çalışanlarını taşıyan servis aracı Midyat Ömerli Karayolu'nda kontrolden çıkarak şarampole yuvarlandı. Araçta bulunan altı kişi yaşamını yitirdi, beş kişi de yaralandı. Cenazeler defnedilmek üzere Midyat'a götürüldü. Cenaze namazının ardından Kamuran Önen ve Yusuf Tunç Kıble Mezarlığı'na, Fatma Kaya ve Büşra Keleş Kalo Mezarlığı'na, Abdullah Macit ise Ortaca Köyü Mezarlığı'na defnedildi.
Aman dikkat ediniz trafikte efendim. Sis bastı ülkenin batısını bir taraftan e, sabah saatlerinde İstanbul Boğazı'nda.